Bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğimdir demiş Sokrates. Sokrates Avrupa tarihinin en önemli filozofu belki de. Hatta birçok insan için en önemli düşünürü. Bir yandan da aslında en esrarengiz düşünürlerden biri. Çünkü Sokrates'in kendi yazdığı bir kaynağı yok. Onun hakkında bildiğimiz her şeyi biz öğrencisi olan Platon'un kaynaklarından, Platon'un anlattıklarından biliyoruz. Aslında insanların Sokrates diye bildiği şey Platon'un çizdiği bir tablo gibi. Yani Platon'un anlattığı kadar biliyoruz. Onun dışında hiçbir şey bilmiyoruz. Sokrates kendisinden önceki filozoflardan farklı olarak bir öğretmen gibi kimseye bir şey öğütlememiştir. Hatta en çok yaptığı şey insanlara aslında hiçbir şey bilmiyormuş gibi davranarak konuşmalarda daha çok dinleyen taraf olurdu. Ve aslında sorduğu sorularla konuşmayı yönlendiriş tarzıyla insanların kendi yanlış düşüncelerini ya da yanıldıkları yerleri kendi kendilerine sorgulamalarını sağlardı. Başta söylediğimiz gibi Sokrates çok az şey bildiğinin farkındaydı. Çok az şey bildiğini söyleyebilmesi aslında birçok insandan daha büyük bir farkındalığa eriştiğini gösteriyor. Çünkü o zamanlarda bir filozofun çıkıp ben hiçbir şey bilmiyorum demesi çok enteresan bir durum. Ama çok da cesurca da bir durum. İnsanlara siz hiçbir şey bilmiyorsunuz, bakın ben de bilmiyorum diyor. İnsanlara aslında en doğru bildiği tek şeyi söylüyor. Doğru demişken Sokrates'in doğruluk anlayışı aslında eğer doğruyu biliyorsanız doğruyu yaparsınız. Yani eğer ki yanlış yapıyorsanız daha doğru bir şey bilmediğinizdendir. İnandığı şey bu. Ve benim Sokrates'in öğretisinden en çok etkilendiğim noktalardan biri şu. Sokrates'e göre kendi doğrularına aykırı davranan insanlar asla mutlu olamaz. Yani eğer bir hırsız hırsızlık yaparken yaptığı şeyin yanlış olduğunu biliyorsa asla mutlu değildir. Ama eğer bunun çok doğru bir hareket olduğuna inanmışsa o zaman mutlu olabilir. Yani kendi doğrusu buysa, eğer ki hırsızlık yapmanın doğru olduğuna inanmışsa o zaman mutlu olabilir. Bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğimdir demişti. Bunu söylemesinin nedeni şu, aslında çok büyük bir farkındalığın içinde. Çünkü siz de bir düşünürseniz neleri bilmediğinizi yazarsanız bir süre sonra acı çekmeye başlıyorsunuz. Çünkü o kadar çok şey bilmiyoruz ki. Mesela ben bir İspanyol'la İspanyolca konuşamıyorum. Çünkü İspanyolca bilmiyorum. Tabii bir Almanla da İspanyolca konuşamıyorum. Çünkü evet, İspanyolca hiç bilmiyorum. Neyse. Mesela piyano çalmayı bilmiyorum. Bu liste uzar gider. Çok fazla şeyi bilmiyorum. Siz de eğer hepsini bir liste yaparsınız ne kadar çok şey bilmediğinizin farkına varırsınız. Hatta Sokrates gibi acı çekersiniz. Evet, Sokrates acı çekiyor. Daha çok şey bilmek istiyor ama her şeyi bilemeyeceğinin de farkında. Ben bu bilgileri Sophie'nin Dünyası kitabını okuyarak öğrendim. Size de tavsiye ederim. Sizlere bu kitaptan bir alıntı yapmak istiyorum. Sokrates Kendinden daha büyük bir şey adına konuştuğuna inanıyordu. Her türlü haksızlığı ve istismarı eleştirerek toplumda güç sahibi olanlara meydan okudu. Ve belki de en önemlisi bu faaliyet hayatına mal oldu. Sokrates belki af dileyerek hayatını kurtarabilirdi. Ama işi sonuna kadar götürmezse kendisine düşen göreve ihanet edeceğini düşündü. Ve başı dik bir şekilde ölüme gitti. Ve bu da ona binlerce kişinin inanmasını sağladı. Sokrates gençliği yozlaştırmak ve yeni tanrılar ortaya atmak suçlarından 500 kişilik bir jüri kadrosunda çok az bir çoğunluğun oyuyla idama mahkum kalıyor. Hatta af talep etseydi, kendi inandıklarını savunmasaydı muhtemelen canı bağışlanacaktı. Ama öyle yapmadı. Çünkü inandığı şey kendi bildiği doğru bu değildi. Ve Sokrates yüzyıllardır binlerce kişi için bir ilham kaynağı. Daima devletin iyiliği için çalıştığını söyledi. Ama yine de onu ölüme mahkum ettiler. Bu mahkumiyeti öğrendiğinden çok kısa bir süre sonra baldıran zehrini içip intihar ediyor. Yine kitaptan bir alıntı yapacağım. Soru soran insanlar en tehlikeli olanlardır hep. Cevap vermek o kadar tehlikeli sayılmaz. Bazen bir tek soruda bin cevaptan daha fazla patlayıcı madde bulunur. Bugün sizlere Sokrates'i anlattım. Aslında anlatmamın en temel sebeplerinden biri Sokrates'in gittiği yoldan asla geri adım atmaması. Kendi bildiği doğruları her daim savunuyor olması. Ben Sokrates'i tanımadan önce de aslında insanların kendi doğrularıyla yaşaması gerektiğini savundum hep. Ve bugün Sokrates'in öğretisiyle tanıştığımda da aslında bunun ne kadar doğru olduğunu bir kere daha anlamış bulundum. Sizler de kendi doğrularınızın peşinden gitmeyi unutmayın. Hiçbir zaman kendinizi kendi doğrularınıza aykırı bir hayata mahkum etmeyin. Çünkü bu şekilde asla mutlu olamazsınız. Kendinize çok iyi bakın. Hep doğru olduğunu bildiğiniz bir yolda ilerleyin. Kendinizi asla esarete mahkum bırakmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.